Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün G T A beş ile birlikte yeniden sizlerleyim. G T A beşte gerçek hayat serimize devam ediyoruz. G T A beşte bugün Recep İvedik olduk ve taksiciliğe başladık. Hadi bakalım hayırlısı neler olacak. Daha fazla G T A beş gerçek hayat videoları için videomuzu beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi <clears throat> görüyorsunuz Meydan Taksi, Türk taksimiz, Turkish Airlines sponsorluğu Meydan Taksi dört yüz kırk dört kırk dört sıfır üç yüz otuz üç. İşte Türk taksi aracımız Sütaş Ayran da burada şöyle parlıyor. Şurası niye parlıyor bilmiyorum. Yükledim grafik modundan galiba. O yüzden içeriden kullanacağım. Bir de şu arkadan kullanmaya çalışacağım. Şimdi L tuşuna bastım ve bakın ilk müşterimiz bizi bekliyor şu an. F P S modu alalım.
Anybody out there good for pickup?
Telsiz de var. Görüyorsunuz. Şimdi ilk müşterimizi almaya gidiyoruz. Recep İvedik olarak taksiciliğe başladık. Yolumuz açık olsun. <clears throat> Bakın müşteri şu. Görüyorsunuz sol altta mavi olan işaret. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Tabii bütün trafik kurallarını şu an içine sıçıyoruz. <clears throat> Hatta birini de ezdim galiba şu an. Evet, müşterimiz buralarda bir yerde. Buradaymış. Evin önünde bekliyor bak. Oo, zengin bir adam. Zengin, bunun bahşişi fazla olur. Gel bakalım buraya. Gel şişko, hadi götünü kaldır. Sen de benim gibi şişkosun. Recep'in kıllı kolları da burada gözüküyor bu arada. <laughs> Sen de benim gibi şişkosun. Hadi be kardeşim, hadi be. İşimiz gücümüz var. Göbeğe bak. Göbek yüz metre önden gidiyor. <clears throat> Nereye abi? Nereye? Üsküdar'a mı? Tamam. Tamam abi, gideriz. Gideriz abi. Müşterimizi şu an. Çok zevkli ya şu içeriden kullanmak. Böyle daha da güzel oldu. Yalnız buradan, evet buradan gidiyoruz. Hafif de hava kararmaya başladı. Akşam trafiğine kalmazsak iyi. Akşam trafiğinde yollarda mahvoluruz şu an. Otoyola doğru girdik. Biraz hızlı olalım.
Uh, cancel that. Something came up.
Ne diyor? <clears throat> Cancel mı diyor? Ne cancel lan? Cancel cancel deme oğlum. Yol verin bana, yol verin. Adamın da midesini bulandırdık arkada. Bak şimdi adama bakın bak. Bak ne yapacağım şimdi bak. <laughs> Adam ruh diyor, kusacak şimdi üstüme.
I need a driver for a pickup right away.
<laughs> Nasıl? <clears throat> Evet. Neydi? Meydan, hangi taksi durağıydı bu? Meydan taksi durağından ee, ne baba olsun? <laughs> Cevdet Baba telsizden bize <clears throat> duyarı yapıyor ama duyuru yapıyor ama bizim şu an tabii müşterimiz var, gitmiyoruz. <clears throat> Sanki böyle Akasya durağı dizisinde oluyormuşuz gibi yalnız yanlış yoldan girdim. İnşallah şuradan toparlayabilirim. Evet, toparladım. Çok güzel toparladım.
Bu arada sol yukarıda da süre var görüyorsunuz. yüz seksen diyor. Çoktan geldik. Evet, ilk müşterimizi bırakıyoruz. İn abi. otuz üç dolar mı? Ulan ben de seni zengin pezevenk zannettim. Vay pezevenk. otuz üç dolar ne lan? otuz üç dolara gidip hamburger yemeyiz. Amerika'da. <laughs> Gurbette halimiz fena. Recep gurbette açlık çekiyor gençler. otuz üç dolarla karnımız nasıl doyacak bizim? Çünkü Recep bir yediği zaman biliyorsun on tane hamburger yer yani. <clears throat> Allah! Dikkat Recep. Evet, ikinci müşterimiz de burada. Çık abi önümden, çık.
Uh, dispatch. Scratch that. I'm going off duty.
Allah seni kahretsin. Çık önümden. Beni illa buraya doğru sokacağım. Ben nasıl çıkacağım şimdi buradan geriye? Aa, bu da içeriden geliyor bak. Yalnız hep zengin müşteriler denk geldi bu sefer bize. Gel abi, gel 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 gel. Nereye abi? Tamam. Tamam abi. Gideriz, hızlı gideriz. Atarsan bir yüz kağıt uzaya bile gideriz. yüz kağıt atarsan uzaya bile gideriz. Ayıp ettin yani. <laughs> Sen yüz kağıdı at, seni uzaya bile çıkarayım ben. Evet, biraz hızlı gidelim. Kırmızı ışık falan dinlemiyorum. Cayır cayır geçiyorum şu an. Yanlış yola girdim. Yanlış yola girdim. Neyse buradan şey yaparız. Bana bir müşteri daha vardı ama şu an müşterim var. Müşterim var, daha müşteri alamam. Sapalım şuradan. Bu arada güzel araba kullanıyorum galiba. Alıştım ben de klavyeden araba kullanmaya. <laughs> Vallahi alıştım. Wait. Vallahi kırk yıllık şoför gibi taksicilik yapıyorum şu an. Allah, arabanın altını altını vurduk galiba. Hadi. Neyse tümsekten. Zor da olsa çıktık. İyi çarpmadım da bir yere. Güzel. İkinci müşterimizi de sağ salim bırakıyoruz inşallah. Bu gecemiz uzun. Aa ulan az daha kaza yapıyordum ha. <laughs> Kazadan ucuz yırttım valla. İn abi sen de. Hadi defol hadi. on iki dolar mı? Ne? on iki dolar mı? Ne? Senin ağzın... Lan. Seni şer... Ah ne oluyor? Kendi kendime tekme atıyorum. Lan on iki dolar ne lan? İbne. Pezevenk. Kötü çocuk. Pezevenk.
Oğlum lan seni pezevenk! Kötü çocuk pezevenk!
<laughs> Sinirlendirdiniz ulan Recep'i. Höt. Sana bir tekme de anam için ulan. Hıa! on iki dolar ne ya? Çok sinirlendim. Agresifim. <clears throat> Çok sinirlendim gençler. Çünkü agresif bir taksiciyim ben. Bize görev vermeyi kesti mi lan durak? Aha galiba artık bize... <laughs> Galiba bize artık görev vermiyorlar ha.
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Dur bakayım şöyle aşağı yola doğru inelim. Neyse verdi. Tamam. Ama buradan geri gelemem.
Perfect. They're right around the corner from you.
O yüzden aşağıdan dolanmam lazım. Vallahi müşteri akıllı olun bak. Parayı beğenmezsem dayağı yersiniz ona göre. Parayı beğenmezsem ya baştan söyleyeceğim bu seferki müşteriye. Bu seferki müşteriye diyeceğim ki baştan, aga yüz dolar atıyor musun? yüz dolar atıyorsan gel. Atmıyorsan yine gel ama sonunda dayağı yersin. Yani illa alacağım o parayı. Ya dayağı yiyip alacak, vereceksin parayı ya da gönül rızasıyla vereceksin. Bu arada bu taksi modunda limuzin taksicilik falan da yapabiliyoruz ha. Yani özel araba taksiciliği de yapabiliyoruz. Onu da yaparız bir ara. Recep İvedik ile gecenin köründe ekmek parası için <laughs> savaşıyoruz. Evde on beş çocuk, üç kadın bekliyor. on beş çocuk bir kadından çıkmaz. üç kadın. <laughs> Şaka şaka. Tek kadınla evlenin gençler. Nedir o üç kadın falan? Bir kadın on beş çocuk. <laughs> Nereye gidiyorum lan ben böyle? Beni burada atıp şey yapsalar kimsenin haberi olmaz ha. Nerelere geliyor geldim lan? Müşteri neredesin oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Vallahi bu tekin bir müşteri değil gençler. Bence sakata geleceğiz ama hadi hayırlısı bakalım. Dur bakalım. Recep'in elinde vardı beyzbol sopası falan, silah milah. Vardı Recep. Yani çünkü Recep onu da yapmazlar. Bu tenha ne vallahi anlamadım ha. Şu an korkmaya başladım. Bizim müşteri nasıl bir yerde arkadaş böyle? Beni ne boku yemeye çağırıyorsunuz buraya ya? Neresi burası? Aa burası başkanın suikast düzenlediğim yer benim. <laughs>
I need a taxi.
Ha okey man. Hadi bin.
I've got places to goddamn go.
Bak tipinde memelet yok. Ben biliyorum bu suçlu. Kabul ediyor musun yüz dolar? Baştan. Ama bana öyle tip tip bakma yüz dolar. E, sen bilirsin. Vallahi zorla vereceksin nasıl olsa yüz doları. Ya dayağı yersin verirsin. Vermeyeceksen dayağı yedin. Sonunda <laughs> birazdan görürsün. Yalnız bu adam tekin değil gençler. Ben bunun tipini beğenmedim ha. Vallahi bu bana şimdi para vermezse var ya bunun ağzını ettim ben. Şimdi siz iyi izleyin bak. Şimdi baştan günahını almayalım da. Bu pezevenk bana para vermezse ben bunu komaya sokarım. Dayak komasına sokarım. Birazdan görür o.
Evet, az kaldı. Galiba az kaldı yani. Çok değişik yollardan so-, değişik yollara getirdi bizi ya. Biz şu an belki de bir seri katili taşıyoruz. Kim bu pezevenk? Bak tam seri katil tipi var pezevenkte. Recep ne işlere bulaştırdın bizi be. Vallahi Recep ne işlere bulaştırdın bizi. Ah! Bir de arabaya kaza yap tam olsun. Ulan buralarda inşallah kaza yapmayız. Biz anasının nikahı kadar yola gittik. Biz ne yapıyoruz arkadaş? Bu şeyi de saymadı bu. Yukarıda şey de yok ha. Görüyor musunuz? Ee, yukarıda <clears throat> süresi de yok. Bu bir bu şeyde bir piçlik var ama hadi hayırlısı bakalım. Ah, dikkat. Arabayı vurduk evet. En sonunda arabayı zorla vurdum. Çıkın önümden be. Çık önümden. Nereye getirdik biz bu adamı? Vallahi acayip yerlere geldi ya. Ah.
You're trash.
E? Para? Para yok. Para yok. Para yok. Para nasıl olmaz ulan? Senin. Allah senin. <laughs> Para vermedi pezevenk, zaten hissetmiştim bu ibne de. Parasız ibne. Para vermedi ya. Yaktığımız benzin masrafı olacak şimdi. Ne olacak şimdi? Yaktığımız benzin masrafı. Arabaya da vurduk zaten demin. Arkadaş ya. <laughs> Neyse gençler. Arabamızı şöyle bırakalım. Recep İvedik'le öğleden geceye kadar taksicilik yaptık. Sinirlendik. <laughs> Çapulsuz, parasız, pulsuz müşteriler geldi bizi buldu. Benzini yaktığımızda kaldık. İnşallah bir dahaki serilerde daha zengin müşteriler buluruz. <laughs> Eğer daha fazla G T A beş gerçek hayat videoları gelsin diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.